Saygıdeğer Araklılar, ben Bağımsız Belediye Başkanı adayınız Yusuf Durmuş. Bağımsız diyorum ama aslında Araklı'ya bağımlıyım. Araklı sevdalısıyım. Sizler bizim için değerlisiniz. Burada da videolar şeklinde paylaştığım projelerimin şimdi tarım projemizi paylaşıyoruz. Tarım ilçemiz için de çok değerli. Hele vadilerimiz var 4 tane, alüvyon topraklarımız var. Buralarda farklı tarım, farklı ürünleri değerlendirmek durumundayız. Sadece fındığa bağlı kalmayacağız. Özellikle kuracağımız tarım, gıda, hayvancılık, turizm ve eğitim kampüsü, beşli kampüs. Bu kampüste sizin hem eğitilmesini çiftçilerimizin hem de onların gelişmesini sağlayıcı faaliyetlerimiz olacak. Bu son derece değerlidir. Tarımın içinde çok farklı destinasyonlar var. Örneğin bir ürettiğimiz fındık tamamen organiktir. Ancak biz bunu organik fındık diye çoğunlukla satmıyoruz. Bunun dışında doğada Allah'ın nimeti dediğimiz elmalarımız, armutlarımız, birçok meyvemiz, ligarbamız, efendim hepsi yerlere dökülüyor. Biz bunları pazarlayamıyoruz. Kara yemişlerimiz, incirlerimiz, aslında bunları pazarlayacağız. Araklı'da bunu yapan, burada biraz da tanıtımını yapayım. Çavuşoğlu Organik Ürünleri Emine Aydınkal ablamız var. Çok özel çalışmalar yapıyor. İşte bunu biz Araklı'nın tamamına yayacağız. Bu işin içine kadınlarımızı çekeceğiz. Kadınlarımızı üreten ve evin geçimine katkı sağlayan duruma getireceğiz. Onlara önemli projelerimiz, Emine ablamız gibi buna benzer birçok kardeşimizin ürettiği ürünleri pazarlayacağız. Yani sadece Araklı'ya gelip de basit öyle pazarlama yeri oturup da lahanasını şeyini satmaya çalışan, zaman zaman da satamayan hemşerilerimizin olduğunu biliyorum, görüyorum. Biz daha profesyonel ve ürünlerini de pazarlama konusunda kendilerine yardım etmek durumundayız. O nedenle bizim için kadınlarımız çok değerlidir. Bunu yine başka projeler içerisinde anlatacağım. Bunun dışında sizlerin çok satmadığı, bilmediği bölgede tıbbi ve aromatik bitkiler var. Bir takım doğal ürünler var. Bu ürünleri de yine sizlere vasıtasıyla toplayacağız. Belediyenin işletmelerinde, ticari işletmelerinde üreteceğiz ve pazarlayacağız. Örnek verecek olursam bu işletmede bütün belli aralıklarla belediye olarak sizin elmanızı, armudunuzu, diğer bütün ürünlerinizi satın alarak Köylerimize, mahallelerimize araçlar çıkararak, satın alarak bunu kurusunu kuru işleyeceğiz. Reçelse reçel, efendim ya da yan ürün neler yapacaksak bunları sirke ise sirke yapıp marmeletse marmelet ya da kurutup paketleyerek patent oluşturarak organik ürün damgasını da vurarak bilimsel temellere dayalı ürün olarak sizden aldığımız bu ürünleri pazarlayacağız. Hem bölge kalkınacak, hem belediye buradan istihdam sağlayacak. Çok sayıda insana bir şekilde iş ortamı yaratmış olacak. Bunları yapabilecek güçteyiz. Oysa ki her yıl binlerce ton elma, armut, efendim karayemiş, incirlerimiz ne varsa hepsi maalesef yerlere dökülüyor. Allah'ın nimetleri çürüyüp gidiyor. Allah'ın bize verdiği bu kadar güzel nimetlere, bu kadar güzel ürünlere hep birlikte kadınlarımızla, erkeklerimize beraber sahip çıkacağız. Hep birlikte üreteceğiz ve hep birlikte kalkınacağız. Güzel ilçemi, tarımını çok geniş olarak sizlerle beraber hayata geçireceğiz. Sizlere hibe projeler, yatırım projelerinizi belediye olarak oluşturacağımız proje yazma birimiyle bizler çizeceğiz ve planlayacağız. Sizler adına projeler vereceğiz. Bunun takibini belediyemiz olarak bizler yapacağız. Sizler kazanacaksınız. Önemli olan halkın refahı, mutluluğudur. Bunu yapabilecek güce sahibiz ve bunu hemen belediye yönetmeye başladığımız andan itibaren harekete geçireceğiz. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar.